Don't know.
Teach me.
Merhaba arkadaşlar, Doctor Strange'in spoilersız incelemesiyle karşınızdayım. Spoilerlı inceleme tahminen haftaya gelir ve bir konuğumla beraber yapacağım onu. Şimdiden onu söyleyeyim. Eğer böyle uyarılarınız, bildirimleriniz gelmiyorsa aşağıdaki çarktan, abone ol butonunun yanındaki çarktan bildirimleri açmayı unutmayın. Doctor Strange'e az önce gittim aslında. Hani bir 20 dakika önce falan geldim buraya. Çok merak ediyordum. Öncelikle herhalde Rachel McAdams ve Benedict Cumberbatch'i ne kadar sevdiğimi aranızda bizi takip edenlerden bilmeyen yoktur. Dolayısıyla benim için hani Doctor Strange olmasının dışında da özel bir yeri vardı, özel bir beklentim vardı. Onun için çok önemliydi ve sonunda kavuştum. Öncelikle şunu söyleyeyim, herkes bunu söyleyecektir. Hatta hani Geek Yapar'da da sağ olsunlar benimle de konuştular. Orada da görmüşsünüzdür. Hoş, orada spoiler verdim bir tane. <laughs> Kendi kanalımızda vermiyoruz. Sabote ettim. Neyse, görüntüler daha önce konuşmuştuk. Hani çok güzel olacak deniyordu. Harika olacak deniyordu. İşte Avatar'dan bile daha iyi deniyordu. Avatar'ın 3 boyuta harcadığı vakit kadar harcanmadığı çok belli. Ama son yıllarda gördüğümüz en iyi 3 boyutlu uyarlamalardan, 3 boyut uyarlamasından bir tanesiydi. Yani vakit harcadıkları çok belli ama Avatar o kadar olmadığı da çok belli. Yani o Avatar kadar iyi diyenler herhalde Avatar'ı izleyeli bayağı uzun zaman geçmiş insanlar. Dolayısıyla şimdiden en baştan söyleyeyim, bu filmi izleyecekseniz ve çevrenizde 3D IMAX izleyebileceğiniz bir yer varsa bu film için değer. Onu en baştan söyleyeyim. Yani normalde biliyorsunuz 3D sevmeyen bir insanım. IMAX'e de verilen para hani gerek yok diyen bir insanım. Ama bu film için gerçekten değer. Hoş, bu film bu hafta da çok izlenecek film var. Her neyse. Görsel efektlerini bir kenara bırakıyoruz. Hepinizin bildiği gibi bu film Doctor Strange'in nasıl Doctor Strange olduğu, Benedict Cumberbatch için oynadığı, hani şu ana kadar bilmiyorsanız.
Neyse, Doctor Strange'in nasıl Doctor Strange olduğu ve karşılaştığı ilk büyük tehdit anlatılıyor filmde. Aslında sadece Doctor Strange'in demeyelim. Bu film işte Chiwetel Ejiofor'un oynadığı Mordo karakterinin de gelişimini anlatıyor. Yani aslında paralel bir hikaye izliyoruz. Hani sadece Doctor Strange'in vardığı yer değil, Doctor Strange'e yardım eden Doctor Strange olmasında Mordo'nun da hikayesinin nereye gittiğini ve ilerideki filmlerde nasıl bir insan olacağını görüyoruz. Dolayısıyla hani tek bir hikaye olarak bakmayın bu filme. Aslında iki hikaye. Şimdi en çok eleştirilen şeylerden bir tanesi Ancient One'dı. Ancient One'a Tilda Swinton'ın seçilmesiydi. Ama bence yani en az eleştirilecek nokta orasıydı. Tilda Swinton, hani Benedict Cumberbatch'i, Rachel McAdams'ı bırak ki ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Bu filmin en güzel parçasıydı. Harika oynuyor. Bize Ancient One olduğuna inandırıyor o karakterin. Hani politik bir riske girmemeleri filan eleştiriliyor Marvel'ın ama onu bir kenara bırakırsak harika bir tercihti. Tilda Swinton çok iyi oynuyor. Onun dışında yani kötü oynayan birisi var diyemeyiz aslında. Hani Benedict Cumberbatch harika. Zaten baştan beri söylüyoruz Doctor Strange'e ne kadar yakıştığını. Onun dışında hani Rachel McAdams istediğim kadar çok göremiyor olsak da Rachel McAdams harikaydı. Chiwetel Ejiofor harikaydı Mordo rolünde. Ve hani filmin yarı kötüsü diyelim. Ana kötüsü o değil. Ama Mads Mikkelsen de harika bir performans sergilemişti bence. Görülmeye değerdi ama işte yani filmdeki tek sorun demeyelim. Başka şeylerden de bahsedeceğim ama filmin sorunu bazı karakterleri yeteri kadar detaylı göremememizdi. Yani Doctor Strange'e odaklanmasından aslında diğer önemli karakterlerle daha çok vakit geçiremiyorduk. Ama Tilda Swinton'la, işte Ancient One'la, işte Mordo'yla, hatta Mads Mikkelsen'le daha fazla vakit geçirmek isterdik. Bir de filmde işlenen bir konulardan bir tanesi işte Rachel McAdams'ın oynadığı, unuttum ismini. Rachel McAdams'ın oynadığı Christine Palmer karakteriyle işte Benedict Cumberbatch'in oynadığı Doctor Strange, yani Stephen Strange karakterinin ilişkilerini de biraz daha fazla görmek isterdim. Ama herhalde hani zaman kısıtlaması nedeniyle daha fazla insana ulaşsın, insanları sıkmasın diye biraz kısaltmışlar her şeyi. Dolayısıyla orada bir sorun vardı. Onun dışında sorun olarak görebileceğim bir şey benim müzikleri. Marvel'ın zaten hani yaptığı neredeyse her işte müzikleri pek iyi değil. Ve çoğu zaman hani bilmiyorum filmlerin yapılış hakkında nasıl bir bilgiye sahipsiniz ama genelde şöyle olur. Mesela bu filmi yapıyoruz. Filmi yaparken müzikler hiçbir şey belli değildir. Oraya şeyler konur. Öylesine seçilmiş şarkılar konur. Daha sonra bunlar işte müzikleriyle kim yapacaksa cartçurt ona gönderilir ve değiştirilir. Marvel genelde bu kullandığı şeylerden başka bir şey üreterek devam ediyor. Yani mesela şu vardı ya, hani Star Trek'ten hatırlarsınız. Bu vardı. Bilmiyorum hani izleyenlerin çoğu fark etti mi? Ama oradan çevirdikleri çok belli. Tabii ki esinlenme olarak geçecek bu. Çünkü hani birkaç belli bir notadan sonrası esinlenme olarak geçiyor. Ama hani orijinal katında, yani ilk yönetmen katında bunun yapıldığı çok belliydi ve oradan evrilmiş bir şeydi. Hatta ondan sonra başka bir, ondan önce hatta başka bir işte klasik müzik eserini biraz değiştirmişler. Hatta değiştirilmiş hali şeye benzemiş. Tuluyhan Uğurlu'nun Güneşin Askerleriydi sanırım. O albümündeki şey, bir şarkı demeyelim, bir eserine benzemiş. Belki Tuluyhan Uğurlu'dur. Hoş, sadece bir Türk gördük jeneriklerde ama neyse. Yani dediğim müzikleri yine pek iyi değil. Ki hani çok güzel kullanılabilecek sahneler vardı. Senaryosu, yani hikayesi genel olarak çok tutarlıydı. Hani genel şey evrenine de MCU'ya da bağlılığı iyiydi. Geek Yapar'da söyledim zaten, hani spoiler olduğu gibi oldu ama pek spoiler değil. Easter egg var bir tane başta. Şeye dikkat edin, hani kaza yapmadan, kaza yapacağını artık hepiniz biliyorsunuzdur, fragmanlarda var. Kaza yapmadan önceki telefon konuşmasıyla bir bağlanıyor. İşte manzarada Stark'ın binası gözüküyor, Avengers logosu. Ondan sonra bir de bazı konuşmalarda işte zaten sanırım klibi de çıkmıştı. Hani bu dünyayı Avengers koruyor, diğer tarafı sen koruyorsun gibi bir mevzu var. Sonunda da zaten iki tane bu videoda konuşmayacağımız, bir sonraki videoda konuşacağımız jenerik sonrası iki video var. Kaçırmayın aman. Bazıları sadece ilkini izleyip çıktı. İki tane var. Biraz bekliyorsunuz ama en azından hani o insanları yapan insanlara da saygı göstermek açısından zaten biz hep bekliyoruz ama Mutlaka bekleyin. Genelde beklemediğinizi tavsiye ediyorum. Beklemediğinizi tavsiye ediyorum. Beklemediğinizi düşünüyorum çünkü. Şimdi Marvel evreninde büyüyü biraz görmeye başlamıştık. İşte Vision'la gördük. Scarlet Witch'le gördük. Onlarla başlayan şey farklı bir boyuta açılıyor. Yani bu film Doctor Strange hiçbir şekilde Vision veya Scarlet Witch'le karşılaştırılamayacak kadar farklı bir boyuta açıyor sizi. Bunun ileriki filmlerde Avengers'a dahil olacak olma ihtimali de ki Benedict Cumberbatch olacağını söyledi. Avengers'ta olacağından bahsetti. Çok merakla bekletiyor. Yani nasıl bir şey katacak Avengers, Marvel filmlerine Doctor Strange'in katılması gerçekten bir kere kesin görsel efekt bütçesini arttıracağı kesin. Çünkü yani Inception'dan sonra böyle aklınızla alay eden, işte sizi zorlayan bir film olmamıştı. Bu film sizi gerçekten çok zorluyor. Yani tabii ki şey tadında bırakmışlar. Hani gelen en aptal insan bile anlayabilsin tadında bırakmışlar. Ama gerçekten çok zorluyor yani. Onunla birlikte öğreniyorsunuz. Bu filmin de en güzel tarafı bence o. Yani sizi Doctor Strange bir yandan öğreniyor, siz de şey yapmıyorlar. Aa bak öğrendi demiyorlar. Siz de onunla beraber öğreniyorsunuz nasıl işlediğini her şeyin. Dolayısıyla onu çok iyi başarmışlardı. Bu açıdan kutluyorum yani senaryoyu kimler yazdıysa şimdi isimlerini hatırlamıyorum. Bakmıştım halbuki bu videodan önce ama kutlamak gerek gerçekten. O açıdan çok güzeldi. Finali de bu senaryoya yakışır bir finaldi açıkçası. Hani ne muhteşem bir finaldi ne kötü bir finaldi. Bence tadında hani yani size ikinci filmi umutla beklettirecek bir finaldi. Dolayısıyla hani beğendim. Yani mesela bir Kaptan Amerika Civil War'u beğendiğim kadar beğenmedim tabii ki. Belki de onun nedeni hani o diğer karakterlerle kurduğumuz şu ana kadarki duygusal bağdandır. Ondan da pek emin değilim. Ama gerçekten beğendim. Puan vermek gerekirse de bu filme benim puanım 7. Hatta 7,5 ya. Yani 7,5 evet. Yani çünkü çok çok güzeldi gerçekten. Hani yüzümde bir gülümseme olduğunu fark ettim bir bölümde. Dolayısıyla evet 7,5. Hepinize tavsiye ediyorum gitmenizi. Daha detaylı konuşacağız. Önümüzdeki hafta başı tahmin ediyorum. Bir konuğumla beraber.
O zamana kadar hoşça kalın. Mutlaka filme gittikten sonra yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşın. Hatta sorularınızı. O videoda da onları konuşuruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olmayı, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı unutmayın. Az önce dediğim gibi yorumlarınızı aşağıda ve kafeinsiz.com Twitter, Facebook hesaplarından bizimle paylaşabilirsiniz. Artık Instagram'ı zaten kullanıyoruz ama Snapchat'i de kullanmaya başlıyoruz. Haberiniz olsun. Orada da kafeinsiz.com, her yerde kafeinsiz.com'uz. Ayrıca bu videolardan daha fazlasını yapmamız için bize destek olmak istiyorsanız mağazamızda birazdan çıkmıştır ya da yanımda çıkmıştır şu anda. Altımda pardon, şuralarda bir yerde. Mağazamızdan işte muglarımızı ki bu ay Iron Man, Tony Stark mug'ımız ve Pulp Fiction Star Wars Karma tişörtümüz var. Almayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza mutlaka abone olun. Hatta aboneyseniz o abonelik butonunun yanında bir çark çıkar. Abone olduktan sonra o çarka basıp bildirimlerini bana gönder bu sitenin, bu kanalın derseniz her video yüklediğimizde de size haber verir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Berk.